Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar gene bizim odamdayız. Bugün odada bir giriş yaptık. Çünkü dışarıda biraz rüzgar olduğu için arkadaşlar sesimiz biraz kesintili çıkarsa girişimizde bir şey anlamazsınız. Yani bazen de lafımızı anlatamıyoruz ya, o yüzden. Bugün arkadaşlar ne yapacağız biliyorsunuz mu? Yakup kardeşimiz bize bir çift, hatta geçen aylarda bir short videosu atmıştım böyle bir kara, kara kişbirler falan getirelim mi diye. Yakup kardeşimiz bize o kara kişbiri getirdi ama nasıl getirdi? Adam öyle hediye hemen öyle vermedi <laughs> yani. Bize aslında o çarçilleri gönderen, sarı kanatları gönderen, buradan çok çok teşekkür ederim tekrardan. Kişbirler aldı bir çift, kendisi ekstra evinde yavrulatıyor da e, yer olmadığından dolayı dedim Mustafa kardeşim sen de yavrulat, ilk az yavrusunu bana ver, ondan sonra bir iki az yavrusunu da sen al yavrulat diye, yani yavrusunu al kendine ayır diye. O yüzden bize getirdi. Bir onları göstereceğim. Harbiden var ya, short videosunda e, böyle çok güzel çekmemiş ya da o kadar güzel durmuyordu. Şimdi getirdim. Harbiden var ya çok güzel duruyor. Bir onu göstereceğim. Bir de dün değil, e, ondan önceki gün bir tane beyaz yapışkan yakaladım. O da kırpık kırpık yakaladım arkadaşlar. Kanat yoktur. Bir de onu göstereceğim size. Şimdi o zaman bugün alt damdan giriş yapmayalım. Üst damdan direkt elvanları bırakalım. Güzel bir şekilde uçuralım. Beyaz yapışkanı size gösterelim. Ardından da sonra alta geçelim. Çütlülerimizi falan bırakalım. Onların yemlerini falan verelim. Bir de o kişileri seyredelim. Ufak tefek bir değişiklikler yaptık. Onları göstereceğiz. Bu arada da kanalımız on bin oldu arkadaşlar. Buradan hepinize çok çok teşekkür ederim. Kocaman bir on bin kişilik bir aile olduk arkadaşlar. Rabbim inşallah daha iyi yerlere getirir bizleri arkadaşlar hep beraber. Yani zaten bu dam bizim değil, kanalımızın damı arkadaşlar. O yüzden ne yaparsak hep beraber kendimize yapmış oluyoruz. Bu arada da yeni izleyen arkadaşlarımız varsa kanalımıza abone olup da bize destek verirse bizi daha mutlu ederler. Şimdi o zaman hızlıca üst dama geçelim arkadaşlar. Hayvanlarımızı bırakıp güzel bir şekilde uçuralım. Ardından da o beyaz yapışkan gösterelim. Sonra da alta inelim. Elvanlarımızı güzel bir şekilde şöyle doğal bir halde yemleyelim arkadaşlar. Ondan sonra da yavaş yavaş videonun sonuna doğru geliriz. Hemen hızlıca geçelim biz. Ufak ufak yağmur atıştırıyor arkadaşlar. Mühim değil. Çünkü biz ne fırtınalarda kuş uçurduk arkadaşlar. Bu yağmur ne ya? Bu bizi etkilemez. Şimdi o zaman biz hemen kuşlarımızı bırakalım. Bu arada da damımızı yavaş yavaş daha hızlı ilerlemeye falan başlıyoruz. Tahtalarımızı altta göstermeyi unuttum hiç. Yani bir dört tane daha tahtamızı aldık. iki üç tane bir tahta eksiğimiz kaldı. Onları da yaptıktan sonra şu duvarı komple yıkacağız zaten. Yavaş yavaş damımızı yapacağız. Her tahta biter bitmez yapmayacağız zaten arkadaşlar. Bunun aşamasında profil var, şıngıl var. Yani biraz işimiz uzun. O yüzden mecburen bazen satıyoruz yani kuşlarımızdan da. Bak direkt size beyaz yapışkanı göstereyim hemen. Bak bu beyaz yapışkanı bu, bu haliyle yakaladım arkadaşlar. Yani geldi bizim alt dama kondu ve mükemmel bir şekilde bu kanatla uçuyor arkadaşlar. Şimdi bunu ne yapalım? Yorumlarda belirtirseniz ona göre bir şeyler yapalım. Dedim ki dişi çıkarsa bizim şu beyaz yapışkanla Yavrulatayım ama ben bu kuşa kıymıyorum. Çünkü bu daha çok genç, çok küçük. Yani yavrulatmam. Erkek de çıkarsa bisikletle beraber uçuralım mı bunu? Bir de bir tane de takım takarız. Buna siyah taktık. Buna hangi renk takalım? Eğer erkek çıkarsa ona göre. Şimdi bunu da hiç şey yapmayacağım. Bu kanatla normal dışarıya bırakacağım ama ilk defa bırakacağım. Bu kanatla böyle durduğuna bakmayın. Mükemmel bir şekilde uçuyor arkadaşlar. Şimdi o zaman bu canavarlarımızı güzel bir şekilde uçuracağız. Bu arada da Mehmet abi bizim bize gönderdiği ağın da kanatları tam oldu. Hatta ona da dünler bir kanat verdik. Bu rüzgarda da çok bir şey olmazsa buna da bir kanat veririz. Şu kırmızı alcamızın da kuyruğu baya bir kirlenmişti. Bunda kuyruğunu falan yolduk. Aslında var ya, şu baya bir kirlenen kuştan var, onların kuyruklarını falan yolsak sizce nasıl olur arkadaşlar? Bak şu gazemiz var. O neyden kaynaklanıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Hatta bir arkadaşımız yorumlara falan yazmıştı. Bu kazıklardan dolayı bak arka arka duruyorlar ya böyle bak. O yaptığında onun üstüne, o yaptığında onun üstüne bu şekilde yapıyor. Damımızı güzelleştirdiğimizde şu üçgen plastik kazıklar var. Onlardan da ekstra takacağız zaten. Şimdi şu elvanlarımızı güzel bir şekilde bırakalım. Bu kuşumuz da dişi çıktı arkadaşlar. Çünkü gördüm, çiftleştiğini gördüm. Ee, bir tane karalcalan çıktı. O karalcayı da gönderdim. Şey yapacağız bunu. Bu kuşumuzu platin nerede lan? Bir dakika. Heh. Aa, bununla yavrulatacağız arkadaşlar. Sizce ne verir? Yorumlarınızı kesinlikle bekliyorum. Bu biraz değişik olduğu için, bu da <laughs> biraz değişik olduğu için iki değişiği böyle yavrulatmayı düşündüm arkadaşlar. Ve altta bir yerimiz boşaldı mı direkt bunları yavrulatacağız biz. Bu arada da kanadını yoldum da bu kanadı düzelmedi bir türlü. Bu da bize Emre kardeşimizin hediyesi. Zaten balkonda yakalamıştı bunu. Şimdi hemen bırakalım. Gel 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 gel. Beyaz yapışkanı da çıkarttık. Bak burada bak iki beyaz yapışkan yan yana geldi şu an. Buna hiç karışmayacağım arkadaşlar. Kanatları kırpık değil, tahta kanat çok kısa yani. Bak şu şekilde de ben göstereyim, bak tahta kanat çok kısa. Daha iki gündür belli bizde. Dur dur dur, bisiklet hemen uçacak mı? Şu bak bak iki, iki aslan yan yana hemen. Bak bak bak. Abi sizler nasıl sevmiyorsunuz böyle kuşları ya? Ben bayılıyorum vallahi böyle İstanbul. Ama şöyle bir şey arkadaşlar, ben eskiden beri seviyorum yani İstanbul'u. Her kuş beslediğinde İstanbul'um kesinlikle olmuştu yani. İstanbul'un veya zırhlı İstanbul'um. İkisi de maşallah çok güzel. Şimdi bunları dur bir bırakalım. Bıraktık da uçuralım yani. Sabah ya, keyifleri yerinde bak, hemen kalktılar direkt.
Benim çarçille. Heh. Oo, şu çarçille kayboldu sandım ya. Vallahi bir de. Dur onları da çıkartalım. Biz hepsini uçuralım. Niye bir tane uçuruyoruz ki? Kal. Neyse dur sen kal. Kıs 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 kıs. Kıs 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 kıs. Aa, beyaz yapışkan da kalktı. Kalkma kalkma kalkma. Heh, kondu. Oo, harbiden var ya çok atik arkadaşlar. Bak bak gene kalkacak. Bak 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 bak. Ne yapalım? Dur bunu bunu. Aa dur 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 bu kalkacak vallahi. Dur. Bunu yine yuvaya koyalım da. Sen geç sen geç sen geç. Bunları koyalım arkadaşlar çünkü bu kalkacak, yani bu yerinde durmayacak. Bunu biraz damda yuva girip çıkıp <laughs> alışması lazım. Çünkü daha ilk defa çıkıyor ya, birden şey yapıyor. Bir de rüzgar var. Kalkarsa hiç konmaz. Lan yakışıklı. Sizler niye uçmadınız? Heh. Şu zaten uçmuyor. Bu daha kanadını tamamlamadı. Siz çifte kumrular. Kalk lan. Sen niye geri geldin? Bir dakika kalk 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 kalk. Kalk. Kalksana. İlla sert mi söyleyelim ya? Baştan kara neyin var lan senin? Neyse dur gel de birden çatırdayarak uçuralım size. Rüzgar var ya bak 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 kafamıza konacaklar. Dur şimdi ben ne yapacağımı biliyorum. Dur. Atmacalar zaten geliyor. Bak bu iki aslanımız da yan yana. Şunu hangi takım ama cezaevi takalım. Takım niye takalım ki buna? Güzel buna bir hangi renk hangi rengimiz var? Siyahla sarı var arkadaşlar cezaevi. Hangisini takalım bu Gazze'ye? Maşallah var ya aslan gibi uçuyor aynı. Buna şunda ayağı mı incimiş, ne olmuş? Şuna daha bir takımını değiştiremedik ya. Aslında bir takım serisi almamız lazım. Bak bak çarçillerimiz üçü de yan yana burada maşallah var ya. Subhanallah. Artık bir yoruma bir maşallah yazarsınız. Platin. Sana iş gelecek ya, keyfi yerinde ha bak burada. <laughs> Siz bunlar gene yumurta doğurmadı arkadaşlar. Bu dişimize bir sıkıntı var. Nasıl edelim ya? Bu kuşu yavrulatmak istiyorum. O diğer ağlan. Nasıl ederim bilmiyorum ya. Vallahi çok star bir kuş benim gözümde. Sizin görüşünüz nasıldır onu bilemem de. Yumurta doğuramadı bir türlü. Daha öncesinden doğurdu da ne oldu bilmiyorum. Ondan sonra bir şeyler oldu da bir rahatsızlık mı geçirdi? Ne olduysa bir daha yumurta doğurmadı. Aslında bir tedavisi illaki vardır da bilmiyoruz işte. Böyle yumurta tardı ama arkadaşlar doğurmuyor yani. Fonksiyon yoktur.
Heh, hepsini kaldırdık. Bak bak. Hepsinin neşesi yerinde bak. Bunları iyicene bir yükselteceğiz. Dur bak. Ben bu üste çıkacağım. Sen de kalk. Bu sürekli konuyor ya. Heh. Bak nereye çıktım. Ta buraya çıktım bak. Güzelce bir uçumlarını seyredelim bunların. İçinde ekstra bir karip. Çaçili mi? üç tane var zaten. Çaçili, baştan kara, zırhlı İstanbullu var. Onun dışında diğerlerinin hepsi biliyor zaten kuşumuzu. Şuna var ya bir diş dişi vursam bunu yavrulatacağım ya. Bak ne güzel uçuyorlar. Dibime gelip konacak lan. <laughs> O hangisiydi? Dur bir iki üç dakikada uçsunlar ya. Aslında var ya buraya çıktım daha güzel görüntü alıyormuşuz ha. <laughs> Aslında o zaman kuşu uçurduğumuzda bu dama çıkalım da buradan böyle görelim kuşu. Heh. Dur konsun. Elvanın gözünü sevmiyor bak dibimize dökülüyorlar bak. <laughs> Dur inelim dur. Dur hepsi bir gelsin. Şimdi biz beyaz avşan nasıl edeceğiz bunu bile, bu bile sıçrıyor yani daha yeni sıçradı da bilmiyorum ki. Biraz yuvaya alışsın, damın ortasına biraz alışırsa arada bir seke kalkıp inerse öğrenir de. Maşallah çok güzel oldu arkadaşlar.
Allah, sarı çarçılıya ne oldu? Allah, ayaklarında bir halsizlik var. Şimdi mi oldu acaba? Biraz önce yoktu. Hadi canım, düşündüğüm hastalık olmasın sakın. Kara saatte olan bir şey olmasın sakın. Dur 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 dur. Bunu bir alta bir indirelim. Dur bir yem atalım, insinler hele. Sekiz ıslak diye mi acaba? İnşallah öyledir. Ye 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 ye. Ye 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 ye. Ye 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 ye. İndi. Vallahi hafif var. Aa, beyaz apşan kalktı vallahi. Vallahi var ya, bu kuş var ya deli gibi uçar ya. Sana rakip geldi aslanım. Ya dişi geldi ya da rakip geldi. <laughs> Şimdi o zaman bunları güzelce bir seyrettik. Bunlar şu an doğal haliyle bile gezsinler arkadaşlar. Damda gezsinler. Tabii şunu kapatalım yoksa bu kaybolur. Şimdi alt dama geçelim. Güzelim kişbirleri size göstermeye başlayalım hemen. Şimdi ise hemen alt kümese geldik. Çiftliği yerimize geldik. Bak burada ne yaptık? Ya bir durun ya. Yumurta tardı olmuşlar. Dur hele dur. Hünkârilerimizi biz tekrardan bu tarafa aldık arkadaşlar. Ama şu an yerine baya bir sevdiler. Şu an buradaki sandığa girip çıkıyorlar. Çünkü karışan bir kuş kalmadı. Burada sarı Hollandalar çok karışıyordu arkadaşlar. Başımın belaları. Onları da bunların yerine koyduk arkadaşlar. Çünkü buraya bak neyleri getirdim. Şu güzelim kişbirleri bu tarafa getirdim. Bunlar da bu Hollandaların yerini aldı arkadaşlar. O yüzden şu an düzen yerine oturdu yani burada. Sadece burada şu şerefsiz var ya, bak çakmaklı alaca var ya, o bak üç yeri almış, bak oraya bak hepsini kovalıyor. Normalde orada bir sandık koyardık da böyle kavga çıktığından dolayı ayırdık. Bak bu güzelim kişbirleri de buraya koyduk. Dur bir çıksınlar kişbirler de ortasına daha net bir şekilde görelim. Gel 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 gel. Yavruları da bu tarafa çektik arkadaşlar. Güya alacalan çakmaklıyı, yani burada dört tane yavru olmuş oluyor bak. Bunlar da bu arada hem etrafı falan da öğrenmiş oluyorlar. Birden yukarıya çıktığımda kaybetmemiş olacağız inşallah. Oo, yukarının hepsi aşağıya geldi. Bak bak hepsi aşağıya. <laughs> Neyse dur uçuralım.
Karın hepsi aşağıya geldi lan. Bak kuşlarımız var ya arkadaşlar, neyi seviyor biliyor musun? Bu tarafı çok seviyorlar bak, ama burada şeyi seviyorlar. Bak burada taş falan var. Bu taraf biraz daha böyle e, suvak falan kırıldığından dolayı yerdeki şeyleri yiyorlar. Ekstra zaten şuraya yabanalara biraz simit vardı. Heder olmuştu ta dükkandan kalan. Onu döktüm, yabanalar gelip burada onları yiyorlar. Şu kuru ekmeklerden yiyorlar. Bunlar da seviyor. O yüzden hemen direkt buraya koşup geliyorlar. Şimdi Şişbir. Bu erkek olan arkadaşlar ama çok güzel maşallah var ya. Bak buradalar. Şu an daha güzel duruyorlar değil mi? Buradan tekrardan Yakup kardeşime tekrardan çok teşekkür ederim. Şimdi bir yavrusunu, ilk yavrusunu Yakup'a vereceğiz. Sonra ikinci yavrusunu büyük ihtimalle yumurtayı kaydırırım. Sonra tekrardan kaydırırız. Kalırsa kalır, isterse de göndeririz yani. Yani bizim de şöyle kişbir postalarımız güzel bir şekilde olacak. Şunlardan kuyruğu biraz inşallah alacağız. Şu yavrunun da kuyruğunu yolacağım artık. Hem biraz daha kendini toparlasın. Kan dolaşımı biraz arttığı için. Harbiden kuyruklarını yoldum, biraz daha hayvan kendini hızlı bir şekilde toparlıyor arkadaşlar. Şöyle bir durum var. Şu mülemasımız herhalde doğurmuyor. Aynı aldığımız yerden mülemas. Bunu da arayacağım, söyleyeceğim. Bu dişiyi vereceğiz büyük ihtimalle. Erkek kalsın, dişiyi vereceğiz. Olmazsa da çütünü veririz yani. Şu mülemasımız çok şükür doğurdu arkadaşlar. Bizim getirdiğimiz dişiyle beraber doğurdular. Şu an yumurta damar tutmuş zaten. Bir içeriye bakalım mı? Lan sen ne işin var burada? O, o da ikisini. Çık hele. Çık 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 çık. Kuşlar var ya harbiden var ya bu alt damı çok seviyorlar ya. Çık lan çık. Çaçiller ne durumda bir bakalım mı? Lan minnoşlar. Maşallah büyümeye başlamışlar artık. Bunlar burada. Bakalım bakalım diğer yavruları ne oldu acaba niye? Heh, diğeri de burada. Bu da çağçıl arkadaşlar. Bu da burada. Başka ne var? Bu da zaten yumurtada yatıyor burada. Bir de burada ne vardı? Burada da zaten yumurtada yatıyor. Burada da çok güzel bir tane yavrumuz var. Bu yavrumuz çok güzel ya. Maşallah var ya, bunu uçuma çekeceğim. Yani bu büyüdüğünde, kişbir de büyüdüğünde diğer iki yavruyla beraber dört tane yavruyu beraber üst dama çıkartmış olacağız. Mülamaslar da buraya doğuracaktı da daha doğurmamışlar. O dişide bir sıkıntı olabilir.
O yüzden şey yapacağız. Bir de şöyle bir düşüncem var arkadaşlar. Onu da belirteyim sizlere hemen. Bu damı yapacağız ya. Bu üst damı yapacağız. Şu duvarı yıkacaktık. Genişletecektik. Normalde bu uçtan yapacaktık. Şöyle. Sonra dedim ki ya bu tarafı da söksek. Bak bu yaptığımız kümesi komple söksek. Yani bu tarafa bu uca kadar yapalım. Buradan da bu tarafı da bu şekilde yapalım. Altını da güzel bir şekilde büyük, daha büyük yapmış oluruz yani. Sizce yapalım bu tarafı da yıkıp hani profilden, yani biz de buradan geldiğimizde bu arkaya da böyle geçmiş olacağız yani. Yani kümesin arkasında böyle dolanmış olacağız yani yeri geldiğinde. Sizce yapalım mı yapmayalım mı? Yani şurası örnek vereyim on bin lira tutarsa burası da ekstra iki bin lira bir masraf olur yani. Yorumlarınızı da kesinlikle bekliyorum. İşbirler nerede? Hünkârlar burada. Bak bu alacağımız şu diğerlerine beraber büyüdüğünde bunu şununla beraber üst tama çıkartacağız. Şu biraz vitaminsiz kaldı ekstra ama düzeliyor yani, o da toparlıyor kendini. İşbirlerimiz burada. Bak bak sürü bu tarafa geçmiş hemen. Ne yapıyorsunuz siz burada? Bak şu an hepsi bu tarafta. İşbirler de hemen bu tarafta. Alttan geniş arkadaşlar. Kuşlar seviyor. O yüzden üst dam yapacağız zaten. Bak işbirin bir tanesi burada hemen. İşbir bir bak lan. Bu dişi olan. Şu da erkek olan. Biraz yapışkanımız. Kalk lan. Sana rakip geldi rakip. <laughs> Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, on binlik bir aile olduk arkadaşlar. Umarım daha güzel yirmi binler, otuz binler, kırk binler. Yani kanalımız böyle büyük oldukça bize daha çok videolar, daha çok yerlere inşallah gitmek nasip olur arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Hadi hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olmayı kesin unutmayalım. Hadi hoşçakalın.